Bugün 10 Mart 2017 Cuma, Venüs günündeyiz. Aslan burcundaki ay güne yaratıcı ve canlı enerjiler veriyor. Sosyal yaşamda dikkat çekebilir, yeteneklerimizi iyi ifade edebiliriz. Öğle saatlerinde Ay, Terazi burcundaki Jüpiter ve Koç burcundaki Uranüs'le uyumlu açılar yapacak. Oldukça iyimser ve güvenli hissedebileceğimiz bu saatlerde ilginç fırsatlarla da karşılaşabiliriz. İş ve özel yaşamımızda, ilişkilerimizde sürpriz gelişmeler olabilir. Aşk, flörtler, romantizm, çocuklar, eğlence, sanat gibi alanlarda hareketli ve verimli bir gün olabilir. Bir ay önce gerçekleşen ay tutulmasının etkilerinin de gündeme gelebileceği, bazı hedef ve arzularımıza kavuşabileceğimiz bir gündeyiz. Akşam saatlerinde Ay, Yay burcundaki Satürn'le üçgen açı yapacak. İstikrar ve güven veren enerjiler yoğunlaşırken uzun vadeli hedeflerimizde daha kararlı olabiliriz. Enerji gezegenimiz Mars bugün Boğa burcuna geçecek. Mars 21 Nisan'a kadar Boğa burcunda ilerleyecek. Bu dönemde enerjimizi para, maddi güvenlik, konfor, güven ve sadakat kavramlara yönlendirirken günlük yaşamımızda daha sakin, sabırlı ve istikrarlı hareket edebiliriz. Ancak aşırı sabitlik, inatçı ve tutucu tavırlar da rahatsız edebilir. Venüs ve Mars bir süre birbirlerinin burcunda ilerleyeceğinden ilişkilerde kişisel arzular, cinsellik, güven, istikrar, menfaat gibi kavramlarda sınavlarla karşılaşabiliriz.
Siz de şimdi kanalımıza abone olun, yorumlar bölümüne sorularınızı yazın, sürprizlerimizden haberdar olun.